Evet, merhabalar. 15.000 TL'den başlayarak 100 günde milyoner olmak, portföy büyüklüğünü 1 milyon TL üzerine çıkarmak. Buradaki amacımız 1 milyon TL'lik nakit sahibi olmak değil, 1 milyon TL'lik hisse senedi sahibi olmak. Temel vizyonumuz alsat vizyonu değil, vurkaç vizyonu değil, trader vizyonu değil, orta vadeli ve uzun vadeli yatırımcı kimliğiyle hareket ediyoruz. Mevcut durumda hisse senedi yatırımlarına devam ediyoruz. Günlük olarak analizlerimizi videolar aracılığıyla paylaşmaya devam ediyoruz. 79. gün pazartesi gününün portföy özetine bakacak olur isek portföyümüzde artık yavaş yavaş oldukça fazla sayıda hisse senedinin yer aldığını gözlemleyebiliyoruz. 663.709 TL olmuş. Tabii ki portföyümüze yer alan hisse senetlerine geçmeden evvel şunu hatırlatmakta fayda var. Başlangıç aşamasında 15.000 TL'lik hisse senedi alışı yaparak sisteme dahil olduk. Günlük olarak 1500 TL'lik hisse senedi almaya devam ediyoruz. Modelin sürdürülebilir olması için bu gereken bir husus. Temel hisse senedimiz Sönmez Pamuklu, Senepam, Askeo, Baydöner, İzdemir Enerji, Enerya, ATG Patates, Ofisiyem, Kuzu Geo, Reeder Teknoloji, Tab Gıda, Tarkim Kimya, Fuzul Geo, Tatlıpınar Enerji, Adra Geo, Kale Seramik, DMR Gıda, Hatsan, Meka Beton, MHR Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Borlease, Marbel, Ebebek, Gıpta, Vera Geo ve Dofer hisse senetleri portföyümüze yer alan hisse senetlerimiz. Potansiyel karımız, zararımız 79. gün itibariyle bu şekildeydi. 663.709 TL. 80. gün hamlelerimiz neler oldu, neler umduk, neler bulduk. Borsa İstanbul bugün oldukça değişik bir hareket seyri izledi. Zaman zaman aşağılara doğru hareket etse de 7500 seviyelerine yaklaşsa da 7670 seviyelerinde gün sonunda kapattı. Tabii ki orta vadeli, uzun vadeli mevcut durumda, mevcut piyasada en mantıklı yatırım aracının hisse senetleri olduğunu ifade etmiştik ve buna uygun olarak doğru hisse senetlerini portföyümüze eklememiz gerekiyor. Evet, 80. gün plan çerçevesinde SNPAM hisse senedi alış emirlerim devam ediyor. Halka arz sonrasında işlem gören hisselerin analizleri ve yeni halka arz hisselerin analizlerine devam ediyoruz. Bu tabii ki 1000 yatırımlar halka arzlardı. Burada tabii ki halka arz fiyatı 125 TL olduğu için halka arz başvuru tarihi önemliydi. 14 Kasım tarihinde, yani bugün başvuranlar tahmini olarak 3 lot alacaklar. 15 Kasım tarihinde başvuranlar da tahmin olarak 2 lot alacaklar. Dolayısıyla mevcut durumda halka arzlara 2023 yılında katılmaya devam edilmesi gerekiyor. Stratejilerimizden bir tanesi de halka arz hisse senetlerini portföye dahil etmekte. Evet, tabii ki 1000 Yatırımlar Holding'i bugün itibariyle halka arzına katıldık. Agrotek, Yüksek Teknoloji ve Ekos Teknoloji'nde halka arzına yarın itibariyle katılacağız. Tabii ki halka arzlara 2023 yılında katılmak gerekiyor.
Marbel Tureks Turunç tabii ki halka arzına katılmış olduğumuz bir başka hisse senedimiz. Bugün itibariyle hisse senedimiz tavan açtı, tavan kapattı. Diğer günlere nazaran hacim seviyesi 2 milyon seviyelerine kadar çıktı. Toplamda 5. tavan günüydü. 67 milyon para çıkışı var. Yani bugün 36 milyonluk hacim söz konusu oldu. Ve temel hisse senedimiz Sönmez Pamuklu Senepam 19 lot 170 TL'den, 10 lot 150 TL'den ve 6 lot 146.30 TL'den alış emirlerimiz gerçekleşti. Bugün tabii ki diğer günlere nazaran biraz daha fazla alış emri girdik hisse senedimizde. Önümüzdeki günlerde bunu telafi etmemiz gerekiyor. Beklentimiz olan hisse senetlerinden de yükseliş trendinde olan hisse senetlerinden de yükseliş trendinde de olsa hisse senedi daima yukarı doğru hareket etmezler. Bu tarz aşağılara doğru hareketlerde söz konusu olabilir. Burada tabii ki bilinçli yatırımcı, kararlı yatırımcı bu hareketlerden etkilenmemesi gerekiyor. Gökten de para yağmıyor. Bu tarz hareketlere alışkın olmak gerekiyor. Eğer bu tarz hareketlerde hemen mevcut durumda moraliniz bozuluyorsa, üzülüyorsanız hisse senedi yatırımı yapmamanız gerekiyor. Dolayısıyla burada orta vadeli, uzun vadeli pozisyon alınması gerekiyor. Tabii ki yükseliş trendinde olan hisse senedimiz dedik. POİP hisse senetlerinden POİP hisse senetleri 9.55, 12.55, 13.55, 17.55, 18.05 saatlerinde işlem görüyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde POİP'ten çıkma ihtimali var. Borsa İstanbul web sitesi üzerinden de görebileceğimiz üzere Senepam hisse senedi biz tüm pazarda işlem görme ihtimali oldukça yüksek. Tabii ki kuvvetli iştirak yapısı Sönmez Çimento olsun, Sönmez Gayrimenkul yatırım ortaklığı olsun ve de Sönmez Çimento'daki kapasite artışı olsun ve de ilaveten sermaye arttırımı kararı olsun. Bu hisse senedinin önümüzdeki günlerde temel analiz değişkenlerini finansal tablolarında da yukarı doğru hareket etmesini sağlayacak unsurlardan. Buna uygun olarak pozisyon aldık. Pozisyon almaya devam ediyoruz. Evet, hisse senedinin haftalık trend analizine baktığımız vakitte mevcut durumda 17 değişkenin 16'sı birden al sinyali veriyor. Sadece bir tanesi nötr sinyali veriyor. Sat sinyali veren şu an itibariyle herhangi bir değişken söz konusu değil. Herhangi bir indikatör, herhangi bir hareketli ortalama değişkeni de söz konusu değil. Ve tabii ki sermaye arttırımı kararı olan hisse senetlerimizden de sermaye arttırımı kararı olan hisse senetlerinin sert bir şekilde yukarı doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Borsa İstanbul hisse senetlerini incelediğimiz vakit, geçmiş verilere baktığımız vakit, dolayısıyla burada da bu hisse senedimizin beklentisi yüksek. Geçtiğimiz 1 Kasım tarihinde de yönetim kurulu bunu onaylamıştı. Önümüzdeki günlerde SPK tarafından belirlenecek takvimi bekliyoruz. Tabii ki Aynı zamanda sermaye artırımında kullanılmak üzere faizsiz vade bağlı olmaksızın nakit sermaye koyma borcuna mahsup edilmek üzere şirket iştiraklerinden sağlamış olduğu sermaye avansı vardı. Bu da oldukça pozitif bir haberdi Senepam hisse senedi açısından. Geçmiş verilerine baktığımız vakit Eylül dönemi 42.62 TL, Ekim dönemi 62.85, Kasım dönemi 120.65 TL. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda hisse senedi hangi fiyat seviyelerine gelebilir? İşte geçmiş verilere baktığımız vakit Tarkim hisse senedi ile Senepam hisse senedinin trendlerini örtüştürdüğümüz vakit burada tabii ki iki hisse senedinin de aynı zamanda 5 milyon lotu var. Beklenti olarak tabii ki Senepam hisse senedi beklentisi çok daha iyi durumda. Finansal tabloları önümüzdeki çeyreklerde, önümüzdeki yıllarda çok daha iyi duruma gelecek. Burada dolayısıyla sadece lot sayısı açısından, trend açısından karşılaştırdığımız vakit mevcut durumda hisse senedi için oldukça güzel rakamlar Senepam açısından çıkıyor. Tabii ki bunlar hisse senedinin trendleri açısından karşılaştırıldığı vakit sonuçları bu şekilde olacak diye bir iddia söz konusu değil ama veri seti bize bunu söylememizi sağlıyor. Gün bazlı olarak analiz yapmış olduğumuz vakitte de hisse senedinin bugünkü ağırlıklı ortalama fiyatının yine yükseliş trendi olduğunu görmekteyiz. 110 TL, 122, 134, 148, 162.5 ve bugün de el değişimi 166.6 TL'lerden oldu. Tabii ki bu da oldukça pozitif bir durum. Burada yükseliş trendinde olan hisse senetlerinde aynı zamanda önemli bir değişkendir. Hisse senedinin ağırlıklı ortalama fiyatı yaklaşık 400 bine yakın bir hacim söz konusu, zaten 5 milyonluk lot olduğu düşünüldüğünde esasen oldukça yüksek bir hacim gerçekleşti bugün. Hisse senedinin aşağılara inme riski mevcut durumda azaldı diyebiliriz. Beklentimiz haliyle orta vadeli, uzun vadeli yüksek olmaya devam ediyor hisse senedimizde. Çarşamba günü hamlelerimiz yeni halka arzlara katılmak, Senepam alış emirlerimiz olacak. 80. gün portföy özetine bakacak olur isek 606.235 TL bugün portföyümüz 700.000 TL'nin üzerine çıkmış mıydı 660'tan? Evet, 700'ün üzerine çıktı. Geri geldi 606.000. Tabii ki kısa vadeli olabilir bu tarz hareketler. Beklentimiz orta vadeli, uzun vadeli olduğu için herhangi bir problem söz konusu değil. Potansiyel kar zarar tablomuza baktığımız vakit mevcut durumda en fazla bize para kazandıran hisse senetlerimiz Senepam hisse senedi ile Tarkim hisse senetleri olarak gözüküyor. Tabii ki Hatsan da bu hisse senetlerini takip ediyor. 80. gün 606.235 amacımız 100. gün 1 milyon TL hisse senedi sahibi olmak. Uğraşıyoruz. Nasip tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.